Selamünaleyküm sevgili kardeşim. Bak soruna şöyle cevap vereyim. Mutlaka bu soruyu farklı kişilere sormuşsundur. Sorunun yapısı o. Farklı cevap aldığını da inanıyorum. Ama benim kafam başka şekilde çalışıyor. Bizatihi doğruyu bilerek doğru yaşanmıyor. Allah Allah. Doğruyu bilmek doğru yaşantının bir sebebidir. Başka sebebi var mı? Doğruyu bildim. Niye yaşayamıyorum? Bir sebebi yılan suyu içer, bal akıtır. Arı su içer. Ya ters mi söyledim? Arı su içer, bal akıtır. Yılan su içer, zehir akıtır. Az sen şu şeyi götürmüşsün, kuşu içeri odaya. Şimdi bak. Hazreti Ali'ye sormuşlar. Radıyallahu anh. Niye senin zamanında fitne var? Niye üç halifede fitne olmamış? Çok korkunç. Hazreti Ali demiş ki radıyallahu anh, Ya Rabbi şefaatine mazhar eyle ya. Nasıl bir insan ya. bin dört yüz sene önce söylediği söz şimdi bizim e, yıldız gibi. Yıldız, semada yıldız, doğru yolu bulmak için yıldızlar gibi bunlar sözleri. Diyor ki ya filane, Hazreti Ebu Bekir'in fitne, çevre, zamanda fitne olmamasının sebebi onun etrafında biz vardık diyor. Benim zamanımda fitne olmasının sebebi benim yanımda sizler varsınız demiş. Uf. Şimdi ve fizikten de bir örnek vereyim. Fizik. Biliyorsun ben Rizeliyim. Heves ediyorum gittiğim yerlerdeki e, balıkları, balıkları ve meyve ağaçlarını her tarafa yaymak. Rize'dekini Kırıkhan'a, Kırıkhan'dakini Rize'ye, Adana'dakini Kırıkhan'a, Kırıkhan'a böyle hem o derelerden, gençliğimde öyleydi. Gençtim o zaman, gücüm yetiyordu. Derelere giderdim gece dersten sonra, balıkları alırdım, tenekeye koyardım. Adana'dan Kırıkhan'a gelirdim. Dereye boşaltırdım. Çoğal, yani burada da aşılansın diye. Efendim Rize'de, e, Kırıkhan'daki narı Rize'ye götürdüm. Şimdi Rize'de, şey, Kırıkhan'daki narı dört yüz elli gram, beş yüz, yarım kiloya kadar nar oluyor. Deli Bekirli narı. Ee, ondan sonra e, böyle iki cins nar var. Bir tane de var, unuttum. Ondan sonra ben bunları götürdüm Rize'ye. Rize'de ağaç oldu. Sonra fakat misket kadar veya ceviz kadar nar verdi, vermedi. Peki tiniyetinde, yazılımında bir sorun var mı?
Çekirdeğin yazılımında sorun var mıydı? Niye vermedi? Niye olmadı? Çünkü yazılım şart değil. Doğru bilmek şart değil. Yani yeterli değil. Hava, nem, güneşin vurduğu güneş, e, toprak madenleri, bir şeyin inkişaf edebilmesi için bir çekirdeğin dört tane şartı lazım. Yani insanın fıtratı, insanın fıtratı nasıl inkişaf eder? İmanın ziyasıyla diyor. İman. Ee, İslamiyet suyuyla, İslamiyet su gibi, ubudiyet toprağı altında, toprak, ubudiyet. Ee, sonra Kur'an'ın evamirine imtisal ile, yani ziraattaki muamele. Demek ki güneş iman gibi, yağmur İslam gibi, toprak ubudiyet gibi, Kur'an'ın emirlerine imtisal da yani yap yapma de demelerdir. Bunlar insanda nasıl inkişaf eder? Ee, yani işte sorun o. Olumsuz çevreden uzak duracaksın kardeşim. Olumsuz çevreni terk edeceksin. Olumsuz insanlardan uzak duracaksın. Mauselama, uzak duracaksın. Yani çevre ille böyle insanlar, daireler değil. Videolardan anlamıyorsunuz ne bileyim. Videolardan uzak duracaksın, olumsuz. Olumsuz kişilerden uzak duracaksın. Onun için doğru, doğru insan fıtratta olmak yetmiyor. Şartlarını da doğru. Olumsuz insanlardan, videolardan uzak dur. Der, Kur'an'ını okursan, Hizbul Kur'an'ı oku, Risale'den Risale oku ama e, bazı ilgini çeken paragrafları yaz, anlayışlarını, intibahlarını e, onun başka bir kalemle altında yaz. Risale-i Nur'la meşgul olanlarda bu e, cemiyetteki sıkıntı ya ustad diyor Kastamonu'da yüz yirmi üçte ya yok veya çok azdır. İman insanın vücudunda bir enerji oluyor. Enerji böyle bildiğimiz bir dolu dolu canlı bir insan oluyor. O seni canlı tutuyor. Ee, Ustad'dan da bir örnek vereyim. Zübeyir abi, e, ustadım Rusya'da şu oldu bu oldu. Sus! Sus demiş o zaman. Sus! Sen hangi masondan ders aldın? Bana vazife yaptırmamak için. Sonra eklemiş. O anlattıkların benim diyor ulvi ve kutsi vazifeme sekte veriyor. Yani hizmet edemiyor ustad. Ya Rusya'da şu olmuş diyecekti. Tamam, şu haber olmuş. Ustad ne demiş? Sen hangi masondan ders aldın? Git sahide bunlar, bunları anlatarak hizmetine sekte vur. Hizmetini durdur. Ya.
Mesela niye canlı oluyor? İnsana böyle piyango vurmuyor kardeşim bu canlı olmak. Bak mesela ben Kur'an'ı bitirdim, cüzümü bitirdim. Yatarken de Hizbul Kur'an okuyacağım. Hayatın içerisine koyuyorum. Başladım, son. Şimdi Kul huvallahu ehad, ehad sure sonunda ne var? Ehad. Küllen küfüven ehad. Başında Kur'an okuyorum. Sonunda yatarken Hizbul Kur'an okuyorum. Şimdi ne yapacağım? Akıl, akıl toplamasını okuyorum. Olumsuz insanlardan uzak durun. Anlattırmayın, konuşturmayın. Çünkü insan e, ka- kafamıza giren soru şüpheler, gördüğümüz, duyduğumuz, e, o oturup kalktığımız karşıdaki insanın yaymış olduğu dalga, ısı, bunlar seni hep döllüyor. Yapılandırma, yapılandırıyor biliyor musun? Bunlardan çıkamazsın. İnan bana, benim yakın dostlarım biliyor. Olumsuz bir şey anlatsın. Sus! Sus! Yok. Mesela anlattırmıyorum. Gücüm yetmiyorsa kalkıp gidiyorum. Mesela diyelim ki Dima ve WhatsApp grubum var benim. WhatsApp. Mecul'la Dima. Şimdi bir tanesi çıktı değil mi? Çıktıktan sonra onu kaydediyorum. Diyorum ki bunu asla bir daha alma. Ama gerekçe yazarak ben çıkıyorum, kart değiştiriyorum. Ben çıkıyorum, şuyum. Gerekçe şey yapınca bunu şey yapmıyorum. Yani esti kafası birisinin kızmış çıkmış. Almıyor. Bak buna bile dikkat ediyorum. Olumsuz insanı orada zarar veriyor. Ama gerekçe yazsa ben bunun için çıkıyorum arkadaşlar, hakkınızı helal edin, tak çık. Hiç başımın üstünde yeri var. Ama bir çıktı mı şeysiz, sorgusuz, onu kaydediyorum, haberi yok. WhatsApp'a bir daha alma. Burada ne anlatmaya çalışıyorum örnek? Olumsuz insanlardan uzak dur. Olumlu olmak istiyorsan. Kastamonu otuz sekizde ne diyor? Diyor ki harici siyaset memurları, harici devleti yönetici Tayyip mesela ve erkanı harpler mesela Hulusi Akar, komutanlar, kumandanlara bir derece bu geniş Azerbaycan'da ne oldu, Rusya'da ne oldu, Amerika Başkanı kim? Kumandanlara bir derece vazifece münasebeti bulunan siyasetin geniş dairelerin ait mesaili. Yani bunların vazifeleri olduğu için bunlar takip edecek, bilmesi lazım. Ama sen ve ben bak basit fikirli. Çünkü olayı bilmiyoruz. Bize böyle bildiğin gibi değil bu. Mesela senin haberde takdim ettikleri gibi. Mesela bir devlette biliyor musun? Basın kimin eli ise o toplumun dimağını da o yönlendiriyor. Menfi müsbet, müsbeti menfi yapıyor. Mesela Kastamonu'da gene söylüyor. Ee, Ali Beyt'ten, e, Ali Beyt'in galibiyetini öyle medya gösteriyor ki e, Müslümanlar üzülüyor.
Kafirlerin galibiyetini öyle gösteriyor ki medya, Müslüman seviniyor ama bilmiyor. Şu anda duyduğunuz korona olsun, corona olsun, Amerika olsun, Tayyip meselesi olsun, bu Türkiye'deki konular <laughs> senin bildiğin doğrulukta duyduğunun doğruluk oranı yüzde beş böyle zor olur. Olayı bilmiyorsun. Yani bilmiyoruz. Bir şu misali de vereyim. Şimdi tiyatroda artist e, oyun oynuyor. Tiyatro. Bir, oynayan var. İki, arkada oynatan var. Senaryoyu tanzim eden, sistemi kuran, yöneten. Senarist mi diyorlar. Bir de başka birisi var. Bunu yazan. O hiç gözükmez. Tamam mı? Şu anda bildiğin şey bildiğin gibi değil. Tamam. Mesela ben bir şey söylesem şaşıracaksın zaten. Ee, çünkü beşinci şuadan mesela korona evrilecek demiştik, hatırlar mısınız? Bir, birkaç Dabbetul Arz, nurdersi nokta com'a bakın. Dabbetul Arz. Şimdi öyle bir hastalığa gelecek ki, öyle bir şey evrilecek ki, hatırlar mısınız bunu demiştim. Beşinci şuada inşallah biz görmeyiz. Bir, şöyle söylerken elini uzat. Tırnak. E, elini dişini götürür müsün? Diş. Kemik. Heh. Beşinci şuada diyor ki öyle mikrop ortaya çıkacak ki yerden çıkacak. Dabbetul arz. İnsanın tırnağına. İki. E, dişine. Üç. Kemiğine yerleşecek. Yani sokaklar leş gibi olacak. Kimler gidecek? Ee, üç şeyin dışında olanlar. Onlar ötekilere doku, dokunsa bile tutunamayacak. Sefaat ve israfattan tecennüpleriyle, imanın bereketiyle kurtulacaklarına e, dabbeti konuşturmuş Allah dabbeyi öyle demiş. <clears throat> İlle ille e, böyle e, dabbe yerden çıkan fi, yani insanları mikroptan daha beter öldüren silah var. Haberlerle fikirlerini çökertmek. Vehim ve vesveseyle. Biliyor musunuz? Ee, korona gripin bir çeşidi. Şimdi grip olun gidin korona derler. Grip denen bir hastalık yok artık dünyada. Lan ne oldu? Soğukta grip olan yok mu? Ateş yükselirdi. Ee, sonra e, öksürük olurdu. Hepimiz biliyoruz da grip. Ondan sonra şey e, tad alamazdı, kokulamazdı. Şimdi ne oldu? Onun adı korona oldu. Ee, size ateş neye yükselir? Vehimden. Grip iken geçerdi. Şimdi niye insan ateşi yükseliyor?
Vehim ediyor, kafir cinler yapıyor. Niye e, öksürük çoğalıyor, eylem, mikrop çoğalıyor? Vesveseden. Hiç ilgilenmezse pas geçer. Ya nasıl böyle söylüyorsun? Ustadı değil bu e, grip mikrobu yirmi sekiz defa ölümcül zehir vermişler. Ya ona has. Ona has ise külliyatta niye konmuş? Madem Yunus Aleyhisselam, Musa Aleyhisselam e, hayatları kendilerine has, Kur'an'da niye bize şablon ve numune ve hayatımıza malzeme olarak Allah koymuş? İş olsun diye mi? Tarih kitabı mıdır Kur'an? Ölümcül zehire dahi. Çünkü iman hem nurdur hem kuvvettir. Şimdi gene geleyim bak. Diyor ki karşımda kitap, e, siyasi geniş dairelere ait mesaili basit fikirli biz olayın arkasına tiyatro gibi bilmiyoruz. Basitiz. Basit derken sokak tabiri değil bu. Olayın silsilesini bilmeyen, mesela bir parçasını söyleyeyim. Koronanın e, dünyada globalistlerin olduğunu, sanal olduğunu, ondan daha beter e, insanı gemlemek için korku saldıklarını bilmeyen adam koronayı korona bilir. Bak en düşüğünü söylüyorum. Beşinci şua kardeşim, şuaların beşinci şuayı okuyacaksın. Ee, bu tür şeylerden kurtulmak için beşinci şuayı okuyacaksın. Bak basit fikirli. Basit derken önüne konulan tabakları yiyen. İki, idari ruhiye. Ruhunu idare etmekten aciz. Daha ruhunu tanımayan. İki. Üç, e, basit fikirli ve idari ruhiye ve diniyesine, yani din, din hayatına daha hakim olmayan, yani sistemi bilmiyor. Şu bedende, bedenle ben zannediyor. Oysa insan e, fikri neredeyse, hayali neredeyse kendisi de oradadır ve önündekileri yönetir. Benim atletim, benim vücudum, benim nefsim, benim aklım, benim ruhum, ben diyen arkadaş. İşte bunu bilirsen öndekiler sana o kadar tesir edemez. Demek ki idari ruhiye, idari ruhiye, ruhunu tanımıyor, tanımlayamıyor ruh dersleri. Sonra diniyesini. Din demek, yani yenserene, suru, kulazı bir Rabbin felek, işte namazı bozan, bozmayan sif değil. Din hayatın hayatıdır. Hem nuru hem esasıdır. İhya-i din ile olur. Bu milletin ihyası ustad diyor. Din hayatı yorumlamaktır. Mevcutla vücudu yorumlamaktır. Hayatı tanımlamaktır. Dünya ahiretin birbirine bindirilmiş alemler olduğunu, Vesaire. Din hayatına anlam katmaktır. Yaşarken dünyada doğru ve yanlış, de, deme, git, gitmelerle seni ve vehim ve vesveseden kurtarandır. Demek ki idari ruhiye ve diniyesine. Üç, şahsiyesine, yani daha kendini tanımamış. En ufak bir şeyle <coughs> eyvah falan panik yapan, dünyayı esas yapan, e, uzun yaşamayı putlaştıran, bedeni tanrılaştıran insan. Şahsiyesi. Dördüncü şu altmış dokuz okur musun? Bu zerrecik vücudum hadsiz bir vücudun ayinesi. Nihayetsiz bir imbisat ile had, nihayet, bak nihayetsiz bir imbisat ile hadsiz bir vücudu kazanmasına vesile. Kendinden daha kıymetdar e, nihayetsiz vücutları kazanmasına e, bir ayne. Başka? Mensubiyetiyle bir an yaşaması ebedi vücut kadar kıymetli bulunduğunu ilmi ilakine bildim. altmış dokuzda söylüyor. Bak bunun şahsiyetini görüyor musun? Çok yaşamak değil. Bir an yaşamak. Mensubiyetinle tabii. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah demek. Tamam mı? Öyle bildiğin zaman uzun ve kısalığı hiç önemli değil. Şahsiyesine üç, dört, beş mi? dört. Beytiyesine, yani beyt, yaşadığı aleme, gir içeriye, bedenine, ailesine, devletine, milletine karşı sorumluluklarını, beytiyesine ve karyesine ait lüzumlu vazifelerini beri, geri, geri bırakmakla, e, siyasi şeylerle meşgul olmakla zehirleniyoruz arkadaşlar. Neyimiz zehirleniyor görecek şimdi. Öyle dedi, böyle gitti, şöyle yaptı. Yapma en azından zararı şu, yapman gerekenleri yapamıyorsun. Moralin bozuk olduğu için. E, bıraktırmakla onları meraklandırıp haberlerle ruhlarını serseri. Ha, çünkü medya kimin elindeyse onun önündeki o senin tabağına kim ne koymuşsa onu yiyeceksin. Ee, ne diyor biliyor musunuz? Ee, şualarda dur bakayım. Ee, fil ukad e, şey suresinde Kul bi rabbil felak orada ne diyor? Diyor ki sarhoş kafa zehirli nefesleriyle düğmelere yani mikrofona, mikrofona üfürerek, tamam mı? Ee, bunları medya kiminse Ustad diyor ki sarhoş kafaların zehirli nefesleriyle haber yayıyorlar. Zehirli nefes konuşmak, o haberler zehirmiş arkadaşlar. Zehir. Merakı uyandırıyor. O zehirli nefes neymiş? Ruhlarını serseri.
Ruh serseri yapıyor. Akıllarını geveze. Ha gitti, geldi, oldu, olacak. Hiç kendi vazifesini unutmuyor. Kalplerini de hakaik imaniye ve İslamiye ait zevklerini, yani kalpta ne oluyor? Ne ile akıl, ruh meşgulsa kalp ulvi şeylerle zevk alması gerekirken zevklerimiz kırılıyor bu haberlerle. Gitti, geldi, öldü falan. Allah. Gayeleri bu. Gayeleri duman etmek, nesini öldürmek değil adamların. Yani aklen, kalben, ruhen köleleştirmek. Hakaik imaniye karşı insan İslami şeylerle böyle zevk almayı kaybetmek, bak zevklerini, şevklerini kır, kırıp havalandırmak ve o kalpleri serseri etmek ve manen öldürmek ile dinsizliğe yer izhar etmek tarzında. Yani akıl ve kalp çökünce e ne olacak? Kim o? Dinsizlik. Hayır, ge- gelemezsin. Niye? Risale-i Nur var burada. Kuran var burada. İslam var burada. Tamam. Gelmiyor. Ama kapıya bir vuruyorlar. Kimse yok. E kimse yoksa girer. Dinsizliğe yer izhar etmek tarzında. Kemali merak ile. Onlara göre mala yani. Şimdi Azerbaycan'da ne oldu? Peru'da ne oldu? Şili'de bilmem ne. Bize ne ya? Yani bu kainatın idare ve tasarruf bize mi bırakmış? Ya bilmeyecek mi? Bildin de ne oldu? Olduğunu sana söyleyeyim. Sıkıntı ne oldu? Peki bilmenle bir katkın var mı? Yok. E, sıkıntın var mı? Var. E niye takıyorsun bu sıkıntını kendine? Sen kendini idare etmekten acizsin. Sonra haberleri kapattıktan sonra ben söyleyeyim, sen, sen söyle. Evde kavga gürültü yapmıyor musun? O sıkıntıyı boşaltmak için ona dalaşıyorsun, buna dalaşıyorsun. Neye dalaşıyorsun? Ruhun, kalbin gıdasız. Enerjin yok. Kontrolsüz kelam çıkıyor. Kontrolsüz davranış. Kontrolsüz konuşuyorsun. Kontrolsüz yapıyorsun. Ama enerjin olsaydı ağzından geleni konuşmazdın. İstediğin gibi davranmazdın. Kemal-i merak ile onlar, onlara göre malayani, lüzumsuz, lüzumsuz mesail-i siyasiyeyi, siyasi öyle ille parti değil, dünya hadiselerini, la kardeşim bu koronayı e, bana yapsana, mesail-i siyasiyi radyo ile ders dinleyeceğine, televizyonla, medya ile bir feleğini ezberle. Kul euzu bi rabbil felak, kul euzu bi rabbin nas. Neye eksiğin var? Ayet-i Kürsü biliyor musun? Tamam, böyle en azından ha, biliyorsun. Bir de manalarını şöyle bir baksana ya. Ayet-i Kürsü senelerden beri okuyorsun. Ya ne diyor ya? Allahu la ilahe illa huvel hayyul kayyum.
En azından manasını bak böyle. Mesail-i siyasiyi radyo ile ders verip dinlettirmek. Hayat içtimai İslamiye'ye, yani insanın içsel yapısına öyle bir zarardır ki ileride vereceği neticeleri düşündükçe tüyler ürperir. Adam, Japonlar, bak en güzel örnek Norveç, Finlandiya, bu üç devlet çok güzel bir örnek. Bak e, koronadan başladı şimdiye kadar bütün internette yazıyor. Bana gönderdiler. Orada dershanede mi ne göndermişlerdi? Daha korona olmuş olmamış. Olmamış da var. Olurum zanniyle olurum zanniyle intihar etmiş. Ne kadar biliyor musun? Korona işte bir sene olmadı. otuz sekiz bin kişi. Ya uzak durmak gerekiyor. Bak şimdi ben akıl çalışıyorum. Kur'an'ımı okudum. Şimdi akıl çalışıyorum. Bunları niye söylüyorsun? Benim biraz vazifem de ondan. Selamünaleyküm. Felaket tellallarından, olumsuzluk, olumsuz insanlardan, dengesiz, muvazenesiz davranışları sergileyenlerden, yani muhakematta kırk dokuzuncu sayfada diyor ki, lubu bulmayan kışır ile meşgul olur. Ee, lubu bulmayan kışır ile meşgul olur. Yani özü, özü bilmeyen, özü bulamamış, hayatı tanımlayamamış, kendisini tanımlayamamış. Böyle dersleri yok. Elinde yok yani. Yani kısacası Risale-i Nur'u yok. Olsa bile koymuş rafa, lubu bulmayan kışır ile, kabuk ile meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Hayali şeylerle, fantazi şeylerle, Facebook, Instagram vesaireyle. Hakikati tanı. Ya hakikati tanı ya. Hakikat nedir? Yani senin bu dünyada güzel yaşamana vesile. Ahirettekini ahirette. Sonra bak, hakikati tanımayan hayalata sapar. Sırat-ı müstakimi göremeyen bu tür insanlardan uzak dur. İfrat ve tefrite düşer. Konuştuğu zaman felaket tellallah. Ya ifrat ya tefrit. Vasat yok. Tamam. Eyvah gittik ya falan. Ötekisi de tamamen nötr insan. Muvazenesiz ve mizansız olan. İşte burası uzaktır kardeşim. Ders arkadaşı bile olma. Muvazene vezin. Yani kantar ve mizansız. Bu da metre. Adamın elinde metre yok. Kantar da yok. Bu insan ne yapar? Aldanır. Bizi peki aldanan ne yapar? Aldatır.
Yani felaket tellalı. Niye felaket? Aldığı olumsuzlukla zehirlenmiş, ruhu ve aklı işkence çekiyor. Beni aradıkları için biliyorum. Abi nasılsın, bir hal hatır sorayım. Bırak hal hatırı soracağım de, diyemiyorum da. Açmıyorum çoğunlukla. Çünkü niye? <laughs> Medyayla zehirlenmiş. Rahatlamak için çöpünü benim kovaya atacak. Ben sizin çöp tenekesini miyim? Niye? Arayan samimi olanlar da var. Şimdi kardeşim, muvazenesiz olanla ben ders bile oturmuyorum. Ha, uzak dur kardeşim. Uzaktan istifade et. Oturup kalkmak, meşgul olmak seni de bu hale yapar. İnsaf namı altında kafanı karıştırma bu işlere. Yani konuşmaları ve davranışları ölçü yok, kantar yok, metresi yok. Aldanır, aldatır. Ama çok iyi biliyor. Ne bilirse bilsin. Bilseydi kendisi biraz adam olurdu. Ne yapacağız? Koyacak mıyız kenara? Hayır. İlla münasebet o kadar yakın olmayı iktiza etmiyor. E, o kadar yani merhamete muhtaç, hadis-i şerif, merhamete muhtaç olacak kadar merhamet etmeyin diyor. E, mesela şey, Kastamonu yetmiş yedide e, şe, ifrat-ı şefkat e, ne diyor biliyor musunuz? İfrat-ı şefkat sakami ruhidir diyor. Ruh hastalığıdır. Tamam. Onun için e, bu tür insanlardan e, derslerde vesairelerde bulunsun ama yakın farklı temas etmeyin, uzak durun haberlerden vesaire artık. E, siz bilirsiniz. E, rahat olmak istiyorsan bunu ölçü yap. Lübü bulmayan kışırıyla meşgul olur. Hakikati tanımayan hayalata sapar. Sırat-ı müstakimi göremeyen ifrat ve tefrite düşer. Muvazenesiz ve mizansız olan çok aldanır, aldatır. Böyle insan varsa ne yapacaksın? Uzak duracaksın. Peki. Selamünaleyküm tekrar.